Merhaba sevgili akrepler, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Yakın zamanda hayatınızda bolluk bereket enerjisi kendisini göstermiş. Güzelliğin, yaratıcılığın, e, maddi olur, manevi olur, e, birçok konunun bereketli olduğu bir dönemden geçmişsiniz. Hatta bu dönem hala daha kendini gösteriyor gibi. Kimileriniz için bir bebek haberi alınmış olabilir, kendi haneniz için ya da sevdiklerinizden birinden bu haber gelmiş olabilir. E, kimilerinizin yaratıcılığı artmış olabilir. Kimileriniz duygusal anlamda bir şeyleri yoğun yaşıyor olabilirsiniz. Bazılarınızın karşısına duygusal anlamda fırsatlar çıkmış olabilir. Bazılarınız için maddi fırsatlar olabilir. Ama hayatınızda bir şeyler çoğalmaya başlamış. Yetenekleriniz belki çoğalıyor, yaratıcılığınız çoğalıyor. E, güzellik anlamında belki bir şeyler yapıyorsunuz. E, belki de kendinize özen gösterdiğiniz, kendiniz için bir şeyler yaptığınız, belki bakıma yönelik, güzelliğe ve bakıma yönelik bir şeyler gerçekleştirdiğiniz bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Ama bir bolluk bereket enerjisi mevcut. Ve şu anın enerjisinde ise aslında e, istediğiniz bir şey ya da bir şeylerle ilgili istediğiniz seviyeye geldiğiniz e, bir anda olduğunuzu söyleyebilirim. Yani Mutluluk var, huzur var, tatmin olmak var bu kartta. İstediğiniz bir şeylerin istediğiniz seviyeye gelmesi. Şu anda tam olarak bunu yaşadığınız bir dönemdesiniz. Ama belki diyeceksiniz, hep herkesin sıkıntıları var. Belki sıkıntılarınız sizi tatmin eden e, konuya istinaden daha fazla da olabilir. Ya bu sıkıntıların içinde neyi tatmin? Hayır. Bir detaylı şekilde bakın. Yani hayatınızda bir şeyler kötü gidiyor diye iyi giden şeyleri yok sayamazsınız. Hayatınızda bir şeyler daha fazla diye az olanı yok sayamazsınız. Eğer öyle bir durum varsa. Hayatınızda tam olan, yerinde olan, istediğiniz seviyeye gelen, belki şu an sorunların içinde kendini göstermese de şöyle bir durup düşündüğünüzde belki de sizi mutlu edecek bir şeyler olduğunu fark edebilirsiniz. Ve bu haftanın enerjilerinde bir yola çıkma enerjisi var. Bu fiziksel anlamda bir seyahat, yurt içi yurt dışı olabilir, bir seyahati gösteriyor olabilir bazılarınız için. Ama aslında artık planlar, hazırlıklar yapıldı. Bir konu üzerine, bir fikir üzerine hazırlıklar yapıldı ve yola çıkma vakti geldi. Artık ileriye baktın gitmek için, e, ileriye baktın gitmeyi istediğin yere artık bakmayı bırakmalı ve adımı atıp o yola çıkmalısın diyor. Sizin için bir yola çıkma vaktinin bu hafta kendini göstereceğini söyleyebilirim. Ve bir de şeytan kartı var bu haftaya dair. Burada da e, yanlış düşünce kalıpları, e, olumsuz alışkanlıklar, bağımlılıklar, korkular, olumsuz duyguların sizde yarattığı etkiler, nefsani konular. Bunların etkisinden kaynaklı zorlanmalar yaşayacak olabilirsiniz bu hafta. Belki korkularınız buradaki yola çıkmanızı engelliyor. Bununla ilgili bir şeyleri çözmeye odaklanacak olabilirsiniz. Bunun yolunu arayacak olabilirsiniz. Bazı alışkanlıklarınız belki de güvenli ortamınızdan çıkıp da risk almaya yönlenmenizi engelliyor. Konfor alanınızdan belki çıkmak istemiyorsunuz. Buradaki şeytan konfor alanınız olabilir belki de. Belki de kendinizi ya o yola çıkacağım ne olacak, istediğim ufka gidemeyeceğim gibi yanlış kalıplar, olumsuz düşünceler etkiliyor olabilir. Buradaki şeytanınız o olabilir. Bunun, belki de yola çıkışla ilgili de farklı bir konu ama e, sizi yoracak ve gözden geçireceğiniz, belki de çözümlemek adına bir şeyler yapacağınız bir hafta olacağını söyleyebilirim. Çünkü şeytan kartı bir yandan da der ki evet senin bu, bu, bu durumun var, bu yönlerin var ama bunu aşabilecek güçtesin der. Sen bunu aşmak için bir şeyler yaptığın takdirde aşabilirsin. Yapmadığın takdirde de mevcut durumun kendini göstermeye devam eder.
Peki neler yapılabilir bu enerjilere dair dediğimizde ise Aziz kartı gelmiş. Aslında şeytan kartından sonra ne yapılabilirdeki Aziz kartı ee, manidar mı desem? Manidar gibi. Yani şöyle, Aziz kartı manevi değerlerle, inançlarla alakalıdır. Yani size diyor ki biraz daha inancını, inanç sistemini sorgulamalısın belki de. Belki bunun üzerine düşmelisin. Belki bununla ilgili destek almalısın uzman birilerinden, güvendiğin birilerinden. Ee, maneviyatına dönmelisin. Belki de bu dünyanın üzerine çok düştün. Fiziki şeylerle çok boğuşuyorsun ve içindeki seni belki unuttun. İçindeki gücü unuttun belki. Bunu tekrar bulmalı ya da hatırlamalısın. Belki de bunları söylüyor size. İnançsal anlamda ve manevi değerler anlamında bir şeyleri gözden geçirmeniz size buradaki şeytanı egale etmenizi sağlamı, e, sağlayacak gücü verecek gibi duruyor. Belki de buradaki yola çıkmak için bulacağınız güç de içinizde olabilir. Ve bir vazgeçiş var. Burada bir şeylerden vazgeçmek, artık ona arkasını dönmek ve yoluna, ileriye, geleceğe bakmakla ilgili. Belki de burada yola çıkamama nedeniniz, buradaki şeytan vardı ya, korkularınız var, vazgeçemediğiniz şeyler var belki de. Ama bu hafta bu vazgeçişi sağlayacak mısınız gibi görünüyor. Ya da yapmanız gereken şey bu vazgeçişi sağlamak. Belki zor olacak. İşte bunu yapabilmeniz için de manevi yönden, içsel anlamda kendinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Ve artık bir şeylere arkanızı dönüp onlara veda etmeyi öğrenmeli ve önünüze bakmalısınız. Size bu haftanın enerjilerine dair ne yapılabilir dediğimizde çıkan cevap bu. Peki haftanın en genel enerjisi ne dediğimizde Kılıç Kraliçesi geldi. Şimdi Kılıç Kraliçesi e, ihtiyacınız olan bir zamanda size yardım etmek için hayatınızda beliren bir kişiyi anlatıyor olabilir. Yani e, iletişim yönü kuvvetli, zeki, keskin zekası olan, etik kuralları, ahlak kurallarını e, önemseyen, başarılı, olgun bir kadını anlatır. Kılıç serisi hava elementiyle bağlantılı. Bu nedenle terazi, ikizler, kova burcundan olabilir. Belki size bu hafta gelecek böyle bir desteği anlatıyor olabilir. Bunun yanı sıra bu hafta siz kendinizi bir kılıç kraliçesine dönüştürecek, Kılıç kraliçesinin o özelliklerini kendinizde ortaya çıkaracak ve harekete bu şekilde geçecek de olabilirsiniz. Dediğim gibi kılıç serisinde Zeka ön plandadır. Akılcılık, mantık ön plandadır. İletişim, güçlü iletişim yetenekleri, doğru iletişim ön plandadır. Ve doğruyu, gerçeği aramak, dürüst olmak, etik yollar, ahlak kuralları, bunlar çok önemlidir. Burada Aziz kartında da manevi değerler, inançlar demişken, ya burada da etik, ahlaki kurallar demişken, dürüst olmak demişken biraz böyle bağlantılı değil mi? Yani sanki bunlarla ilgili bir şeyleri çözmeniz e, ya kendinize ya da çevrenizdeki e, insanlara karşı e, onlarla ilgili bir şeyleri çözmeniz, belki de destek vermeniz de gerekiyor olabilir. Belki de siz çevrenizdeki insanlara karşı kılıç kraliçesi olup onların zorlandığı bir anda, bir durumda destekçi olacak da olabilirsiniz. Aziz kartı aynı zamanda inançsal konularla ilgili, manevi konularla ilgili sahip olduğunuz bilgiyi de paylaşmayı da gösterebilir. Ne kadar sizin birilerinden destek almanızla ilgili bilgi iletiyor da olsa bir o kadar da sizin de bu bilgiyi ihtiyacı olan birine aktarabilme ihtimalinizden de bahseder. Yani belki siz yardım bulacaksınız, belki yardım eden siz olacaksınız. Ya da kendi gücünüzü kendiniz toplayıp kendi kendinize yardım edeceksiniz. Peki melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Evet. İlk kartımız kendine güven, e, pardon, güven duy. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddütte düşüyorsan bize dayan. Biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız. Evet, aslında bakın güven duymak, güven duymakla ilgili, güvensizlikle ilgili kendinden emin olamamak ya da Yaradan'dan emin olamamak. Bunlar şeytanın işi. Şeytan kartını buradan destekliyor. Belki bunlarla ilgili bazı sorunlar yaşıyorsunuz. Ve burada ne dedik? Manevi değerler ve inançlar. E burada ne diyor? Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Belki de bununla ilgili bir şeyleri çözmeniz gerekiyor. Belki de buradaki şeytanınız kendinize güvenmemeniz ama burada da diyor ki kendine güvenmene gerek yok. Sen Yaradan'a güven, zaten o seni destekliyor.
Yani bir şeylerin cevabını içeriden bulacaksınız gibi görünüyor bu hafta. İçinizden, ruhunuzdan. Kimileri için içindeki çocuk olabilir. Kimileri için içinde sakladığı e, diğer hassas yan olabilir. Dışarıya vuramadığı kendi kişisel özellikleri olabilir kişiliğine dair. E, kendi olarak hissettiği o içindeki e, her neyse, içinizdeki her neyse belki de bunu ortaya çıkarmaya yönelik, bunu görmeye, bunu fark etmeye, bunu hatırlamaya yönelik bir şeyler yaşayacaksınız. Ve bu hatırlayış belki de bir şeyleri hayatınızda çözmeye başlayacak. Diğer kartımız ne arzuluyorsun? Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryo yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğini ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Evet, bir yandan diyor ki ne istediğinden emin ol. Birincisi bu. İkincisi de bu istediğin şeyle ilgili istediğin şeyi hak ettiğini kabul et. İstediğin şeyi hayatına çekmeye hazır olduğunu kabul et. Yani net bir şekilde ne istediğine karar ver ve buna hazır olduğunu kabul et. Yani buradaki şeytan da işte sanırım bu. Yani e, ne istediğini net bilmemek, net karar verememek ya da net karar verdiği konuda istediği şeyi almaya dair kendini hazır hissetmemek ya da hak ettiğini düşünmemek. Ama hepimiz güzel olan her şeyi hak ediyoruz aslında. Sevgiyi, şefkati, mutluluğu, parayı, bolluğu, bereketi, sevdiğimiz birini, bizi seven birini, başarılı olmayı. Yani neyse, istediğimiz şey her neyse bunları aslında hak ediyoruz. Kendi önümüzü kendimiz tıkıyoruz. Bakın bereket enerjisi kendini gösteriyor zaten. Ama bu enerjinin önüne taşı belki de kendimiz koyuyoruz, değil mi? Sana gelen şeyi kendin tepiyorsun diyor belki de hayat. Yıldız tohumu kartımız ne diyecek? Bir de ona bakalım.
Yıldız atalar. Gizli sırlar, kayıp bilgelik, daha derine bakmak. Evet, daha derine bakmak. Evet, kendinizde bir şeyleri daha derinde arayıp, sorgulayıp bulmanız gereken bir süreç gibi görünüyor bu hafta, bu süreç. Ve içeri baktığınızda fark ettiğiniz bir şeylerden vazgeçip önünüze bakmayı belki de öğreneceksiniz. Bir yandan da şöyle bir şey var. Şimdi ruhumuzun aslında bir bilgi donanımı, bir tecrübesi, yani bir bilgisi var. Biz bu bilgiyi hatırlamıyoruz sadece. Ama her ne kadar hatırlamasak da biz ruhumuza yöneldiğimizde, kendimize vakit ayırdığımızda, bir şeylerin cevabını içeride aradığımızda ya bir şeyleri hatırlayacağız ya da hatırlamak olmasa bile zaten bir iç ses, bir sezi olarak, bu belki de refleksel olarak o ruhun o bilgisi kendisini ortaya çıkartacak. Yani derinden çıkacak. Sizin o derine bakmanız gerekiyor. O kayıp bilgeliğe ulaşmanız gerekiyor. Tereddüt etmeden buna niyetle bir şeyler yapın. Cevabı bir şekilde alacaksınızdır. Ama cevap sizin kendi içinizde görünüyor açıkçası. Ve bu hafta bunlarla ilgili bir şeyler fark edip harekete geçeceğiniz bir hafta gibi. Evet sevgili akrepler, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.